Marmara Deniz Salyası adlı videosunu izle. Ben deniz salyası ile alakalı bu arada video çekeceğim arkadaşlar. Bunu da ilk kez buradan duyurmuş olayım. Çalışmaya devam ediyoruz. Fakat e, biriyle görüşüyorum bu konu hakkında. O kişiden bir net cevap alayım. Ona göre çekeceğim. Seri, yani ona göre şekillendireceğim videoyu. Bu Marmara Denizi'nde bulunan deniz salyası ile alakalı video çekeceğim. B B C'nin deniz salyası videosu. Kaç dakika? on üç dakika izlenir. Bak. Çok büyük bir tehlike kapımızda şu an. Ee, ve birçoğumuz yeterince umursamıyoruz hala, bunu söyleyeyim. Ben mesela Marmara'da doğmuş, Marmara bölgesinde doğmuş bir insanım. Zaten beş bin kere söyledim. Karamürsel'de doğdum. Ve biz Ereğli'de mesela, benim doğduğum yerde Karamürsel Ereğli'de denize girerek büyüdük. Denizde büyüdük biz yani. Hani Marmara Denizi'nde denize girebiliyorduk biz. Fakat geçen gün annemleri görmeye gittiğimde iki üç ayda deniz, iki üç ayda salyalar yok oluyormuş. Hayır abi, bak yanlış bildiğiniz bir şeyi söyleyeyim size. Videoda zaten bahsediyordur muhtemelen. Şimdi bu Twitter'da, Facebook'ta, Instagram'da, orada burada şöyle videolara denk geliyorsunuz. Bir makina denizde gidiyor ve denizin üstündeki salyayı içeri alıyor. Temizliyor yani denizin üstünü. Siz de aa bak işte temizliyorlar diye paylaşıyorsunuz. Tamam mı? Abicim onlar denizin sadece üstündeki salyayı alıyorlar. Peki denizin içinde altında bulunan salyayı ne alacak? Siyaset yasak değil, ayarında yaparsan. Denizin altında mesela balıklar ölüyorlar. Ölü balıklar kıyıya vuruyorlar. Ölü balıklar denizin dibine gömülüyorlar. Bunlar yani oradaki o denizi zehirleyen denizin altında da var. Yok abicim denizin altında şey. Ha salya var diyorsun, okey. Denizin altını kimse iplemiyor. Şimdi buradaki sıkıntı denizin üstünde gözüken salyayı temizlemek veya denizin üstündeki salya değil. Burada sıkıntı Marmara Denizi'ndeki bu salya problemi. Genel. İçindeki dışındaki. Ben dediğim gibi Ereğli'de denizde büyüdüm. Tamam mı? Biz denize girebiliyorduk Ereğli'de, Kocaeli'de, Marmara Denizi'nde. Fakat geçen gün annemleri görmeye gittiğimde babam şeyi söyledi işte, deniz salyası diye bir şey çıktı, deniz berbat durumda dedi, tamam mı? Ben de bu deniz salyasını araştırmamıştım, şey zannediyordum. Ya ben küçükken de oluyordu böyle, denizin bir yeri diğer yerlerine göre daha sarı oluyordu. Ben de bu muhabbet zannettim bu deniz salyası muhabbetini. Ulan eve bir geldim, Twitter'a bir baktım. Bildiğin toprak lan denizin üstü. Toprak yani şey, e, su olmaktan çıkmış. Hemen araştırdım konuyu. E, bir tane bu konuyla bu konuda uzmanlaşmış birinin, hoş geldin. Seni görmek istiyorlar artık. Yok öyle bir şey, göstereceksin.
Çok moralim bozuk.
Vallahi göstereceksin.
Bugün çok moralim bozuk.
Niye?
Gelmek istemiyorum.
Neden?
Yok işte.
Saçmalama.
Bir tane Levent Artüz'dü sanırım uzmanın adı. Şey diyor mesela bak bu, bu konuda. Marmara Denizi aslında bin dokuz yüz seksen dokuzda ölmüştü. Siz şu anda bir cesedin çürüyüşünü izliyorsunuz diyor. Mesela bu laf beni çok etkiledi. Ve adamın bütün konu hakkındaki yazılarını okumaya çalıştım. Yani uzmanların söylediğine göre Marmara Denizi zaten çok önce öldü. Çok önce bitti yani. Bu sanayi yüzünden, denize boşaltılan atıklar yüzünden, o yüzünden, bu yüzünden. Biz şu anda ölmüş bir denizin artık pes edişini izliyoruz. Çürüyüşünü izliyoruz. Ve adam şunu söylüyor. Deniz kurtarılamaz bu saatten sonra diyor. Onu diyor unutun diyor. Yani hiçbir zaman Marmara Denizi eskisi kadar bereketli bir deniz olmayacak diyor. Hiçbir zaman eskisi kadar temiz bir deniz olmayacak diyor. İmkanı yok diyor. Sadece diyor yüzde beş canlının, hani eskiye oranla yüzde beş oranında canlının yaşayacağı bir deniz haline getirilebilir yapılan çalışmalarla diyor. O da yapılan çalışmalarla yani. Hani bir çalışma yapılırsa o hale gelebilir deniyor. Yok beş yıl sonra bile düzelmez. Yani Marmara Denizi bu saatten sonra düzelmez diyor. Bunu söyleyen kişi ben değilim. Bunu söyleyen kişi kahvedeki adam da değil. Bu konuda uzmanlaşmış. Hidrobiyolog diye geçiyorlar sanırım. Hidrobiyolog alanında uzmanlaşmış bir adam. Levent Artüz olması lazım adamın adı soyadı. Burada da konuşuyor bu arada galiba bu belgeselde de. Hadi bir izleyelim beraber bu konuyu. Bu konu mesela benim dikkatimi çeken, ilgilendiğim bir konu.
Kıyıda gördüklerimiz buzdağının tepesi. Buzdağı aşağıda.
Bundan bahsediyordum işte. Bak. O sizin videolarda izlediğiniz denizin üstündekini temizleyen şey sadece pisliği alıyor. Bu arada onun orijini şudur. Ee, sahil bölgelerinde yaşayan insanlar bilir. Belediye böyle yaz mevsimi gelmeden o makinaları yollarlar. Denizin üstündeki pislikleri, atıkları, bu pislikten kastım ama benim pet şişeler, cips poşetleri, işte ne bileyim bira şişeleri falan filan, onları alır onlar. Anladın mı? E haliyle o salya gibi gözüken, yani o salya dediğimiz tabakayı da alıyor ama içeridekine ne yapılacak yani? Önemli olan o burada.
Sümüksü bir yapıda, şeffaf, suyun içerisinde tül gibi uzanıyor.
Bildiğin pislik yani.
O müsilaj tabakasının altında kalmış olan bütün canlı yaşamın ölmesine neden oluyor.
İbrahim hoş geldin.
Deniz sihirbaz değil. Elimize ne geçerse atarız.
Ya şu görüntüye bakar mısın ya?
Hokus pokus deniz temizler. Böyle bir şey yok. Ekosistemlerde bedelsiz yarar yok. İklimi değiştirme gücünde değiliz. Keşke değiştirebilsek. Bizim sisteme yardım etmemiz gerekiyor.
Çok ciddi bir karar aşamasındayız. Karar vereceğiz. Ya Marmara Denizi'ni yaşatacağız ya da Marmara Denizi'nden vazgeçeceğiz.
Bu arada bir info vereyim. Videoda veriliyor mu bu bilgiler bilmiyorum. Ben araştırdığım için söylüyorum. Marmara Denizi en bereketli denizlerden bir tanesi idi dünyada. Yani en bereketli, en yeni, en genç denizlerden bir tanesiydi. Biz bu değeri nasıl yok ettik? İzleyelim. Yani o deniz ne hale geldi onu izleyelim. Bereketliden kastım canlı yaşamı kardeşim. En genç denizlerden biri olduğu için canlı çeşitliliği, canlı yaşamının çok yüksek olduğu bir denizdi Marmara Denizi. Ama içerisinde biriken e, salyalardan kamerayı biraz aşağı alır mısın demişler. Kameranın yeri iyi bence ya şu an. E, denizlerde biriken bu salya muhabbeti yüzünden canlılar yok oluyor. Canlı çeşitliliği azalıyor. Zaten durum şuyken balıkçılık, malıkçılık veya benzeri şeyler de imkansız halde. Ya biz şu anda açık konuşmak gerekirse
Denizin yüzeyinde gördüğümüz bu
bir yok oluşa şahit oluyoruz gibi hissediyorum ben.
tabakalaşmış hali e, müsilajın son aşaması. Bu buzdağının görünen tarafı. Sorun Marmara Denizi on bir bin üç yüz küsür kilometre karelik bir alan. Bu alanın tamamında sıfır ile otuz metre arasında şu anda müsilaj üremeye devam ediyor. Üretim devam ediyor. Biz buradakinden daha çok suyun altındaki üretimden korkuyoruz. Kıyıda gördüklerimiz buzdağının tepesi. Buzdağı aşağıda. İnsanlar müsilajı yeni fark ettiler. dört hafta önce fark ettiler. Çünkü kıyıya ölmüş müsilaj kümeleri vurmaya başladı. Ama biz müsilajı Kasım ayından beri görüyoruz.
Aletlerinizin kayışlarını falan sıkmış mıydınız abi?
Kırıldı zannettim lan bu oyunu.
Ve müsilaj denizdeki biyolojik proseslerin ilk basamağı olan fitoplankton gruplarının, yani mikroalglerin, denizdeki mikroskopik bitkiciklerin aşırı çoğalması sonucu deniz ortamına bıraktıkları salgıdan ibaret.
Babamdan mesaj geldi. Şöyle yazmış babam. Çok ilginç olan bir şey var. Denizde şu anda hiç deniz anası yok. Bu salyanın içinde erimiş deniz anaları da olabilir. Çok büyük ihtimal demiş babam. Teşekkürler info için.
Abi yani şimdi siyaset miyaset bir yere kadar yapmak istiyoruz fakat hani çok siyasetle de alakalı, günümüz siyasetiyle alakalı bir konu da değil ama ben dediğim gibi Kocaeli doğumlu biriyim. O İzmit'i sanayiyle nasıl zehirlediğiniz, şu anki hükümete veya siyasetçilere söylemiyorum bunu. Bu yüz yıldır yapılıyor yani elli yıldır altmış yıldır yapılan bir şey. İzmit'i nasıl zehirlediniz doğasını? Gebze'yi nasıl zehirlediniz? O Kocaeli'de Marmara Denizi'ne geçen gemiler atıklarını nasıl boşalttılar? Bunlar bir araştırılsın. Araştırıldıktan sonra Marmara Denizi'nin neden bu halde olduğunun ve suçlularının kim olduğunun direkt ortaya çıkacağını düşünmekteyim. Yani burada düşmanı çok uzakta aramaya gerek yok. Düşman burada yine içimizde bence.
Neden aşırı çoğalıyorlar? Deniz şartlarında bazı anormallikler oluyor. Bu anormal durumları dengelemek için bu mikroalgler hızlı çoğalıyorlar. Böyle olunca da stres şartları ortaya çıkıyor ve kendilerini korumak için ortama e, salgılar bırakmaya başlıyorlar. Sümüksü bir yapıda, şeffaf, suyun içerisinde tül gibi uzanıyor. Hemen salgı bırakıldıktan sonra bakteriler, virüsler gibi mikroorganizmalar bu e, salgının üstünde kümelenmeye başlıyorlar. Ve denizin altında onlarca metre uzunluğunda e, e, müsilaj dediğimiz yapılar ortaya çıkmış oluyor. Kıyılara parçalanmak üzere çıktığında kıyıları kaplıyor.
Şuraya bak ya. Allah kahretsin ya.
Neredeyse on santim kalınlığına varan bir tabaka oluşturuyor. Suyla, deniz suyuyla atmosferin ilişkisini kesiyor ve suyu ısıtarak altındaki çözülmüş oksijenin bitmesine neden oluyor. Kıyısal
Altındaki oksijen bitince de canlı çeşitliliği ve canlıların yaşamı bitmiş oluyor arkadaşlar.
alandaki o müsilaj tabakasının altında kalmış olan bütün canlı yaşamın ölmesine neden oluyor. Denizin tabanını kapladığında hareketsiz deniz tabanına bağlı yaşayan organizmalar tehdit altında bu durumda ölüyorlar.
Bakar mısın? Abi doğa intikamını alır ya. Bu gerçekten doğru bir söz. Doğa intikamını alır.
Aşağı indiğimizde ilk karşılaştığımız aslında bir sünger topluluğuydu. Bir sünger grubu. Müsilaj çökmüş, üzerini kaplamış. Üzerini kapladığı için onun oksijen almasını engellemiş. Aynı zamanda beslenmesini engellemiş ve ölmüş.
Bak.
Tamamen öldürmüş. Müsilajı şöyle üzerinden kaldırdığımızda ölü sarı sünger dokuları çıkmış oldu ortaya.
Sonra sık sık şeylerle karşılaştık. Pinalarla karşılaştık. Pina Akdeniz'e endemik bir e, kabuklu, e, suyu süzerek beslenir. Çok kıymetli bizim için. En son daldığımda e, Ağustos, Eylül ayı gibi sağlıklılardı. Ama Aralık ayı gibi onlarda ölümler başlamıştı. Şu anda da
Şimdi bu ne biliyor musunuz? Ee, birazcık abi bilimsel anlatıyor. Terim, terimler kullanarak anlatıyor. Ben size kibarını söyleyeyim. Ee, sizin bazı hoşunuza gitmeyen deniz canlıları, mesela bu kabuklu olan veya deniz anası, o bu şu bazı canlılar. Siz mesela denizde gördüğünüzde onlardan tiksiniyorsunuz ama onlar suyun aslında temizlenmesini sağlıyor. Bunlardan bazıları. Şimdi tablo bu ve denizin zaten kendisini temizlemesini sağlayan o canlı çeşitleri de ölmeye başladılar. Siz öyle tehlikenin farkına varın. Anladın mı? Bak bu da çok tehlikeli bir şey. Tamam üstünü temizledin, hadi çok büyük çalışma yaptın. Ben hiç ihtimal vermiyorum, altını da temizledin. Orada canlı çeşitliliğini nasıl sağlayacaksın? O deniz artık kendisini nasıl döndürmeye başlayacak? Bunlar mesela çok derin konular.
onların üzerlerinin komple müsilajla kaplandığını görüyoruz.
Doğası bozulmuş oluyor yani denizin.
Yani buradaki görüş mesafesi üç metre, çok rahat üç metre, dört metre, böyle rüzgar olmadığı günlerde beş metreye kadar çok rahat görebilirsiniz. Ama şu anda görüyorsunuz yarım metre. Yani eğer göz temasını ya da fiziksel teması kaybederseniz işte üç kişi daldık beraber. Üçümüzden birimiz anında kaybolurduk. Birbirimizi göremeyiz. Arkamı döndüğümde ben sizi görmedim mesela. Çoğu zaman görmedim. Ama hemen yanımdaydınız aslında. Burası normalde şimdi daldığımızda şu en azından on metreye kadar pırıl pırıl bir yere dalmış olacaktık biz. Ve biraz böyle şu kenara doğru
Kanka bak e, İbrahim, mesele şu değil. Bak komple yok olmadı, bir şeyler hala düzeltilebilir diyorsun. Burada düzeltilmesi gereken şey deniz salyası değil abi. Çok yaşa hayatım. Burada düzeltilmesi gereken şey ne biliyor musun? Böyle kendimizi şişiriyoruz ya devamlı. Türk milleti öyledir, Türk milleti böyledir, Türk milleti şöyle temizdir, böyle temizdir falan. Abi Türk milleti önce şunu bir bırakacak. Bak ben sana söyleyeyim olacak şey. Biz buna milyar dolarlar harcasak ve harbiden temizlesek. Hadi bilim adamları falan da tıraş yapıyor. Hadi diyelim tıraş yapıyor. Eyyam yapıyorlar, harbiden temizledik. Abi temizlendiği gün tekrardan eski düzene geçilecek. Tekrardan atıklar atılmaya başlanacak bu denize, anladın mı? Sıkıntı burada İnsanoğlunun, Türkiye'deki insanların, yöneticilerin, halkın, siyasetçinin, iş adamının, gemicinin, tırcının sorunun sebebini öğrenmesi ve bu, bundan ders alması. Biz ders almayacağız bundan. Yani bu deniz düzelsin, pırıl pırıl olsun, eskisinden iyi olsun. Olduğu gün tekrardan aynı şeyi yapmaya başlayacağız. Anladın mı? Bizim kafamızın düzelmesi lazım. Türkiye'de bir şeylerin düzelmesi için kafaların düzelmesi lazım. Yoksa bu sorunlar değil mesele yani burada.
Kayalık alana doğru gittiğimizde oralarda kaya yamaçlarında büyük gruplar halinde şeyleri görecektik. Sarı süngerleri, kahverengi süngerleri görecektik, balıkları görecektik, yavru balıkları görecektik. Yani e, anemonları görecektik. Ama şu anda onları göremiyoruz bir kısmını. Sadece az sayıda hareket halinde balığı görebiliyoruz. Onlar kendilerini koruyabiliyorlar. Ama sabit
Her şeye negatif bakma derken kanka pozitif olan ne kaldı ki hayatımızda ya? Bana pozitif bir şey söyle, pozitif bakayım yani. Eğer bizim kıstasımız ha önceki video Pakistan gibi değil izliyorsan Allah'a çok şükür öyle değiliz. Yani tamam o zaman her şeyin en kötüsüyle versus yapıp halimize her zaman şükredelim. Anladın mı yani? Pozitif olan tek şey şu an çıkan korona vakaları yani ülkemizde. Ha korona pozitif yazdı biri. Anladın mı yani?
yaşayan istiridye, midye, e, efendim deniz patlıcanı gibi, pina gibi bütün organizmalar şu anda zarar görmüş durumda.
Oğlum ölmüş ölmüş. Deniz ölmüş. Denizin haline bak.
Neden şu anda Marmara Denizi'nde yoğun? Müsilajın oluşması için üç tane tetikleyici faktörün bir araya gelmesi gerekiyor. Şu anda Marmara Denizi'nde bu üçü bir araya geldi. Birincisi sıcaklığın ortalamadan yüksek olması lazım. İkincisi deniz şartlarının olağandan daha durağan geçmesi gerekiyor. Sirkülasyonların az olması lazım. Üçüncüsü ise denizdeki azot fosfor yükünün yüksek olması gerekiyor. Marmara Denizi'nin sıcaklığı kırk yıllık ortalama sıcaklığa baktığımızda iki buçuk derece daha yüksek bu ortalama sıcaklıktan. İki, Marmara Denizi durağan bir deniz zaten. Orijinal yapısı gereği olarak. İstanbul'la Karadeniz, Çanakkale Boğazı'yla da Ege Denizi ile bağlantılı.
Akdeniz, şey Ege Denizi.
Bu ikisinin arasına sıkışmış bir deniz. Yani ikili bir yapı var
Ya abi keşke şeyi de anlatsa mesela, onun cevabını merak ettim. iki buçuk derece yüksek olmasının sebebi ne? Mesela bunu sormamışlar, çok merak ettim şu an.
Marmara Denizi'nde. Bu yüzden diğer denizlerden farklı olarak Marmara Denizi aslında müsilaj oluşumu gibi durumlara çok uygun e, orijinal yapısı gereği olarak. Yine küresel iklim değişimine bağlı olarak meteorolojik koşullardaki farklılaşmalar yüzeydeki sirkülasyonları da durağan hale getiriyor, azaltıyor. Böyle olunca ikinci şartımız da tamam. Üçüncü şartımız olan e, azot fosfor yükü denizin, Marmara Denizi'nin çevresine bakarsak aslında neden yüksek olduğunu görebiliriz. yirmi beş milyon insan yaşıyor Marmara Denizi'nin çevresinde. Ve Türkiye'nin endüstrisinin neredeyse yarısı Marmara Denizi çevresine kümelenmiş durumda. Hem evsel hem endüstriyel atıklar çok az arıtılarak veya doğru düzgün tam arıtılmadan doğrudan ya da dolaylı Marmara Denizi'ne gidiyor.
Bundan bahsediyordum.
Bu kadar atıkla deniz artık baş edemiyor. Deniz
Anlatsınlar. İzmit, Gebze, Oradaki bu atıkları kontrol etmeyenler, müsaade edenler, sanayi şehri sanayi şehri diye övünüp çok güzel Türkiye'ye bakan bir şehri ve şehrin denizini nasıl zehirlediklerini anlatsınlar. Şimdi anlatırlar. Şimdi derler ki böyle yaptılar, bunlar yüzünden oldu, şunlar yaptı, bunlar yaptı. Onlara kim yol verdi? Çıksınlar anlatsınlar.
Denizdeki fitoplankton grupları buna bir tepki olarak hızla çoğalıp bu azotu fosforu tüketmeye çalışıyor. Bize yardım etmek istiyor. Denizdeki o sibernetik sistem, ekolojik sistem bozulmaya doğru gitmesin diye onlar hızla çoğalıyorlar. Çoğalarak ortamdaki azotu fosforu tüketmeye çalışıyorlar. Ama bu esnada o kadar hızlı ve çok çoğalıyorlar ki e, müsilaj salgılayacak şartlar ortaya çıkıyor ve müsilaj salgılıyorlar. Yani müsilaj kendiliğinden e, durduk yere e, ortaya çıkmadı. Müsilaj bizim yanlış atık yönetim politikalarımızın sonucunda ortaya çıkmış
Okumuş adam hayatını öpmüşler diyemedi. İncinmişsin dedi. Bizim daha çok para, daha çok para, daha çok para hırsımız yüzünden bazı şeyleri görmezden gelmemiz yüzünden ortaya çıktı. Bilinmiyor muydu? Denize gereksiz atık dökenler, fazladan atık dökenler, denizi mahvedenler bilinmiyor muydu? Biliniyordu. Sadece deniz tepki göstermiyordu bu duruma, kaldırabiliyordu bir şeyleri. Göz yumuluyordu. O göz yumanlar araştırılsın işte. Ben de bunu söylüyorum. Ben bilmem abi. Ben denizci değilim, ben gemici değilim, ben deniz ticaretiyle uğraşmıyorum. Sanayiyle de uğraşmıyorum. Ama bilenler vardır. Bilenler baksınlar. Kimler müsaade etmiş, kimler yapmış, hangi gemiler yapmış, hangi fabrikalar yapmış baksınlar. Hangi belediyeler yapmış baksınlar.
oldu. Balıkçı, Marmara Denizi'ndeki balıkçı bu sene iflasın eşiğine geldi. Bu tamamen müsilajın etkisi. En çok etkilenmiş olan sektör balıkçılık sektörü. Turizm sektörü var Marmara Denizi'nin çevresinde, adalarda. Bu turizm sezonu açılmak üzere, eğer müsilaj böyle devam ederse turizm sektörünü etkilemiş olacak. Sonra Marmara Denizi çok önemli bir su yolu. Gemilerin e, balast suyu sistemlerini, soğutma suyu sistemlerini etkiliyor. Marmara Denizi'nin çevresinde çok sayıda fabrika var. Marmara Denizi'nden suyu alıyor, soğutma suyu olarak kullanıyor.
Tüpraş.
Bunların soğutma suyu sistemleri komple zarar görmek üzere. Denizdeki küçücük bir sandalın bile motoru şu anda bu müsilajdan etkileniyor ve önümüzdeki zamanlarda çok ciddi bakım maliyetleri ortaya çıkmış olacak.
Müsilajın kendisi bir e, organik madde. Kendisi zararlı e, bir şey değil. Yani e, balıkların yenmesinde, midyelerin tüketilmesinde e, müsilaj bağlamında bir sakınca yok. Çünkü müsilaj eğer e, toksin de üretmeye başlamış olsaydı denizdeki bütün organizmaları öldürürdü. Lakin yapılan araştırmalar e, müsilaj kümesinin içindeki mikroorganizma sayısının çevresindeki sudan iki üç kat daha yüksek olduğunu gösteriyor. Onun için insanlara temas etmeme ederken dikkatli olun diyoruz. İklimi değiştirme gücünde değiliz. Keşke değiştirebilsek. Ama uyum sağlamaya çalışıyoruz. Sirkülasyonları da artıramıyoruz. O zaman elimizde müdahale edilebilir, yönetilebilir tek bir parametre kalıyor. Marmara Denizi'nin atık yükünü azaltmak. İklim değişikliğini de dikkate alan
Azaltırlar mı be dayıcım, azaltırlar mı ya?
bir yeni atık yönetim politikası oluşturmak. Atıkların ileri derecede arıtılarak denize verilmesi gerekiyor.
Keşke.
Denizin azot, fosfor yükünü azaltmamız lazım. Deniz sihirbaz değil. Elimize ne geçerse atarız. Hokus pokus deniz temizler. Böyle bir şey yok. Ekosistemlerde bedelsiz yarar yok. İşte biz bedelsiz yarar sağlayacağımızı düşündük. Peki yani bedeli ne? Bedeli müsilaj. Bir ekosistemin e, dengesi milyonlarca yıl içerisinde oturmuş ve birbirine bağlı şekilde tıkır tıkır çalışan bir sistem haline gelmiştir. Biz şimdi atık yükünü azaltmaya başladığımızda sistem zaten dengeye doğru gelmek istiyor. Eski dinamik dengesine kavuşmak istiyor. Bu yüzden de yani deniz öldü, bitti, ondan sonra e, tamam kapatıp gidelim, dükkanı kapatalım, bu iş bitti demek yanlış olur. Atığı kestiğimiz andan itibaren e, bu sistem kendi kendisini temizlemeye başlayacaktır. Bizim sisteme yardım etmemiz gerekiyor. Şu anda Marmara Denizi'nde yaşam devam ediyor. Marmara Denizi yaşıyor. Biz şimdi yaşamının devamını nereden anlıyoruz? Şu müsilajın şu anda bize gelmesinden anlıyoruz.
Mesela bu abi farklı konuşuyor. Bakın o diğerini de göstereyim ben size. Sıkmadığımı anlayın. Bakın.
Marmara Denizi'nin değişen oşinografik şartlarının incelenmesi projesinin başkanı hidrobiyolog Levent Artüz, Marmara Denizi'nin yüzeyini kaplayarak Rana aramıza hoş geldin. Endişeye neden olan deniz salyasına ilişkin yap- olarak yaptığı açıklamada bu münferit bir olay değil, bir zincir bir sonuç. Bundan sonra da böyle ano- anomaliler göreceğiz. Marmara Denizi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında öldü. Gördüğümüz bir cesedin çürümesidir. Müsilajı kavrayabilmek için bu olgunun tarihine bakmalıyız dedi. Mesela bir başka uzman da böyle bir şey söylüyor. Bana bu adamın yazdığı yazıları ben okudum. Çok mantıksız konuşuyor gibi gelmedi bana. Daha gerçekçi konuşuyor gibi geldi. Ya bu, bu uzmana da bu arada yanlış konuşuyor falan demiyorum. Ben sonuçta uzman değilim. Ama çok e, yayınlanabilir şekilde konuşmuş bence bu abi.
Bu Marmara Denizi madem ki yaşıyorsa bu yaşama saygı duymamız lazım bizim. Çok ciddi bir karar aşamasındayız. Karar vereceğiz. Ya Marmara Denizi'ni yaşatacağız ya da Marmara Denizi'nden vazgeçeceğiz.
Durum bu. Bu zaten bilinen bir şeydi. Özellikle dediğim gibi Marmara Denizi'nin Marmara bölgesinde yaşayan insanlar deniz kirliliğinin, sanayileşmenin şehre kattığı kirliliğin son derece farkındaydı. Bu yeni bir olay değil. Umarım önlemler alınır. Umarım düzeltmeye dair bir şeyler yapılır ve bunlar geç kalınmadan yapılır. Daha da her şey mahvolmadan yapılır. Umarım şaşırırız ya. Başka da bir şey demek istemiyorum yani. Ya kısacası bir deniz gözlerimizin önünde ölüyor ve biz sadece izliyoruz. Birileri de para kazanmaya devam ediyor. Mesela bak ben şeye de çok kızıyorum. Sadece mesela Marmara değil. E, abi şöyle bir güzelliğimiz var bizim. Tamam mı?
Merhabalar.
Bizim şöyle bir güzelliğimiz var.